İç Anadolu'ya, Ege'ye, Marmara'ya, bize bu yardımları gönderen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bize günler sonra geç ulaşmış olsa da yani çok bilgimiz de yoktu bu konuda. Herkese gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani bilmiyorum nasıl anlatılır. Yani öyle bir durum yaşadık ki yani inşallah Allah'ım bir daha hiç kimseye yaşatmaz. Çünkü çok kötü bir durum. Burası Malatya Doğanşehir Topraktepe Mahallesi.
Tamam.
Buraya günler sonra yardımlar geldi.
Şu anda kızlarımın iki tanesi fenoketürün. Böyle bir aydır kız, ilk defa bir siz geldiniz buraya. Dağın başı, kaldığımız yeri görüyorsunuz.
Bura neresi?
Burası Akçadağ'ın Kozulcu ilçesi.
Gönderilen ürünler Ege'den, İç Anadolu bölgesinden gelen, gönderen değerli e, P K U, P K U hastaları, akrabaları, arkadaşları e, gönderen kişilere de çok teşekkür, iş adamlarımızdan hepsine çok çok, hepsine çok çok teşekkür ederiz.
İş adamlarımız var. Eski sanayi odamız var. Bize destek oldu sağ olsunlar.
Allah razı olsun hepsinden. Allah razı olsun. Ta Eskişehir'den getirip bu ürünleri bize getirdi. Bu ürünleri bize gönderen değerli ailelerimize, P K U, P K U ailelerine çok çok teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden.
Sütlerimiz. Onlara var aslında ama onların altta kaldı. Onlar ön tarafta kalmış. Şöyle şöyle bir şey var. Mesela bu buğday unu değil. Protein düşürmüş nişasta bir makine düşürüyor. İçine de formüller katılıyor. Bizim ham maddemiz bu. Birkaç firmamız bu undan pres halinde şu makarnayı yapıyorlar. Artı şu makarna.